Merhaba, O İş Öyle Değil programımıza hoş geldiniz. Üsküdar Çengelköy'den sesleniyoruz bu akşam size. Keşkül Kafe'deyiz. Merhaba hocam, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Özlem Hanım. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Yeni mekanımız güzel değil mi hocam? Mutlaka herkesi bekliyoruz buraya.
<laughs> Evet, Çengelköy'de Keşkül Kafe'deyiz. E, Keşkül Kafe aslında e, Keşkül Derneği'nin e, kafesi oluyor. Sevgili Seyyah Sema kapılarını bizlere e, burada açtı. Ve biz birkaç çekimimizi burada yapacağız.
Sağ olsun.
Hem kendisine teşekkür ediyoruz, e, hem, hem de sevgili izleyicilerimizin hem derneği tanıması hem de Keşkül Kafe'yi keşfetmesi adına buraya bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah hocam. Hocam, e, bizim yakın dönemimizde Sultan Alparslan'la ilgili gene e, diziler e, başlayacağını, başlayacağını öğrendik.
Evet.
E, evet, Sultan, Sultan Alparslan'dan da bahsetmek isterim ama orada asıl olan e, bir hatun var, Selcen Hatun. Şimdi Sultan Alparslan'la girip e, Selcen Hatun'un onun üzerindeki etkisini, e, devlet yönetimlerine nasıl, nasıl etkisi olduğunu, e, nelere yön verebildiğinle ilgili elimizdeki e, veriler nelerdir? Bununla ilgili e, aslında merak konusu olabilecek şeylerdi. Biz de bu konudan, bu konunun üzerinden devam edelim istedim.
Hı hı.
Mümkünse bununla ilgili bir cevap istiyorum sizden. <laughs>
Tabii, hay hay. Şimdi Selcen Hatun aslında e, biz ne yazık ki son yıllarda tarihini dizilerden öğrenmeye çalışan e, ve dizilerde gördüğü kahramanların ardını arayıp bu uğurlarda kitap okumaya başlayan bir milletiz.
Evet.
Selcen Hatun karakteri e, bugün sosyal medyada, arama motorlarında genelde Selcen Hatun diye aramalar var. Çünkü e, bir Diriliş dizisi vardı ve bu dizi içerisinde e, Osman Gazi'nin kardeşinin eşiydi Selcen Hatun. E, affedersiniz, yengesiydi Selcen Hatun. Bu uğurda aramalar yapıldı ama şimdi biz tarih kitaplarına baktığımız zaman Selcen Hatun'u e, Sultan Alparslan'ın eşi olarak görüyoruz. Ama aslında Selcen Hatun e, Dede Korkut hikayelerinde geçer. Yani ilk bizim için tarih sahnesine çıkışı, yani tarihçilerin ilk Selcen Hatun diye bir karakteri okuyuşu Dede, Dede Korkut hikayelerinden başlar.
Evet.
E, Kanlı Koca isimli bir aşiret beyi, yani biz e, işte Dede Korkut hikayelerinden şunu görüyoruz Selcen Hatun hakkında. Kanlı Koca isimli bir e, aşiret beyi oğlu Kanturalı'ya kız arar ama kimseyi e, cengaver olan oğluna layık görmez. E, Trabzon Tekfur'unun Selcen isimli bir kızı vardır. Yani bu kız ok kullanır, kılıç sallar, e, mazluma merhamet eder ama zalimi de asla affetmez. E, başını önüne eğip kendisinden af dileyene de merhamet eder. Bu kızın namını duyan ve e, onu oğluna layık gören aşiret beyi Kanlı Koca onu kızını almak ister. E, fakat e, kızı koruyan üç tane hayvan vardır. Bir tanesi aslan, biri boğa, diğeri de deve. Bu üç e, hayvanı öldüren, öldürmeyi başaran kişi e, Selcen Hatun'a sahip olacaktır. Selcen Hatun kendisi de güçlü bir karakterdir zaten. İşte hikayeye göre e, Kanturalı o üç tane hayvanı bertaraf eder, Selcen Hatun'a layık olduğunu ispatlar ve Trabzon Tekfur'u kızını e, Kanturalı'ya verir. Daha sonra pişman olur. Yolda giderlerken e, Tekfur ordusunu gönderir. İki kişi, yani hem Selcen hem de Kanturalı e, o orduyu bertaraf etmeyi becerir ve nihayetinde evlilikleri başlar. Biz şimdi hatta Kanturalı'nın babasına şöyle bir hitabı vardır Dede Korkut hikayelerinde, diyor ki ben henüz zırhımı e, kuşanmadan benim eşim olacak kişi yatağından çoktan kalkmış, savaş alanına gitmiş, bana beş tane kelle getirmiş olacak. Yani kendine eş olarak gördüğünü bu şekilde tarif eder. İşte Dede Korkut hikayelerindeki Selcen Hatun budur ama biz şimdi tarih sahnesindeki gerçekten Selcen Hatun'a baktığımız zaman Sultan Alparslan'ın eşi olan, aslında Sultan Melikşah'ın da annesi olan Selcen Hatun'u görüyoruz.
Evet. Annesi.
Şimdi e, geçtiğimiz yıl ilk sezonu olan dizinin e, dizideki Melikşah'ın annesi, yani Sultan Alparslan'ın eşi ve Melikşah'ın annesi olan kişi Seferiye Hatun diye biriydi.
Evet.
Halbuki değil, e, Seferiye Hatun denilen kişi e, Melikşah'ın cariyesi ve Muhammed Tapar'la Sencer'i doğuran kadındır. E, Selcen Hatun bizzat Melikşah'ın annesidir.
Anne, kendi annesi.
Şimdi tarih sahnesinde tabii elbet bu çok merak edilecek, tarihte Selcen Hatun kimdir? Zannediyorum çok da önemli, e, Türkiye'nin en iyi oyuncularından bir hanımefendi de oynayacak Selcen Hatun'u.
Evet, öyleymiş.
Akça Hatun diye geçer. İşte Akça, Selcen Hatun e, esasında bir Karahanlı prensesi. Sultan Alparslan'a genç yaşta eş olmuş. Ona Melikşah'ı doğurmuş, dünyaya getirmiş. Melikşah'ın yetişmesinde etkili olmuş mutlak surette. Ve Sultan Alparslan tahttan e, giderken, yani vefatında bin yetmiş iki yılında e, vefat ettikten sonra ne yazık ki oğlu Melikşah tahta geçecek. E, ancak e, Türk töresinde kardeş öldüğünde onun eşi, e, onun diğer kardeşi varsa erkek kardeşiyle evlendirilir. Çünkü düşman ona tasallut etmesin, e, herhangi bir sıkıntı yaşamasın diye.
Yalnız kalmasın diye.
İşte Sultan Alparslan'ın ölümüyle birlikte de Selcen Hatun'u Melikşah bizzat kendi annesini amcası Kavurd'a vermiştir. Yani Selcen Hatun e, kocası öldüğünde kocasının sarayında, oğlunun saltanat yıllarında ne yazık ki e, Selçuklu Sarayı'nda hüküm sürememiş. E, yine bir Selçuklu e, prensi diyelim, Selçuklu beyi olan Kavurd'un sarayında hayatını sürdürmüştür.
Ne yok.
Kavurt dört kere isyan etmiş. Aslında Melikşah'ın başına bir nevi de bela <laughs> olmuş. E, işte Alparslan'ın başına da bela olmuş ama bir şekilde Selcen Hatun onun sarayında hayatına devam etmiş. Fakat şunu söyleyelim. Şimdi e, biz tabii Selcen Hatun dediğimiz kişi e, Anadolu'nun kapılarını Türklere açan Sultan Alparslan'ın pek kıymetli eşi.
Evet.
Şimdi böyle bir sultanın eşi olmak elbet kolay değildir. Ancak biz tarih kitaplarında bazı kaynaklarda şunu okuyoruz. Hani bu Selcen Hatun'un ağzından tam böyle çıkmış mıdır, çıkmamış mıdır, bunu söylemiş midir, söylememiş midir? Bu, bunun hakkında çok fazla bir şey söylemeyeceğim ama bir Karahanlı prensesi, bir Türk prensesi e, yine bir Türk prensine eş olduğunda ve o da Sultan Alparslan gibi bir insan olduğunda, Sultan Alparslan Mısır seferine giderken Tekrar ediyorum, Sultan Alparslan Mısır seferine giderken Romen Diyojen Sultan Alparslan'ın ordusunun kat ve kat güçlerle, özellikle silah teçhizatı olarak da çok güçlüydü çünkü Selçuklu ordusundan Romen Diyojen'in ordusu.
Güçlü bir karakter. Evet.
Bizans İmparatoru Anadolu topraklarından geçip Sultan Alparslan'ın üzerine giderken Sultan Alparslan Mısır seferinden geri dönecek. O sırada e, Sultan Alparslan Mısır seferine henüz gitmeden önce Selcen Hatun'un babası ölür. Selcen Hatun'un babası öldüğünde Sultan Alparslan hani kayınpederi ölmüş, e, biraz hani seferi birkaç gün geciktirmek ister. İşte orada tarih sahnesinde biz Selcen Hatun'u görürüz. Selcen Hatun der ki babamı gömdük. Davamızı gömmedik ya. Tuğunu çek, orduyu yürüt. İşte oradan sonra yani durma, yoluna devam et.
Durma.
Ölen ölür ama bu topraklar bizimdir. Türklerin sınırları genişlemelidir. Selcen Hatun'un bu sözü üzerine Sultan Alparslan Mısır seferine çıkar ve haber alır ki e, Romen Diyojen üzerine gelir, ordusunu döndürür ve nihayetinde Malazgirt'te Romen Diyojen'le karşı karşıya gelir. Yıl bin yetmiş birdir ve bin yetmiş bir yılında biliyorsunuz e, Malazgirt Zaferi Türkler tarafından kazanılır ve daha sonra Romen Diyojen'in tahttan indirilmesi gibi meselelerden sonra da işte Sultan Alparslan askerlerine der ki Anadolu sizindir.
Evet.
Ey beylerim, her biriniz giriniz, bir toprak edininiz. Bu topraklar sizin üzerinize mülktür. Ee, onları yurt biliniz ve siz öldüğünüzde o yurtlar kendi ailenize, kendi neslinize tevarüs edecektir. Yani miras kalacaktır der. Yani aslında şunu söylemeye çalışıyorum. Mutlaka hani belki tarih kitaplarında bizim henüz görmediğimiz, bilmediğimiz Selcen Hatun hakkında kayıtlar vardır ama bizim elimizdeki bilgi şu anlık bu kadar. O yüzden e, ben hep söylüyorum, Türk'ün e, erkeği de alptir, kadını da alptir.
A- <laughs>
Bir alpi de savaş meydanına gönderip karşı tarafa galebe getiren yine onun arkasındaki hatunudur.
Gönderen gene kadın. Yani geliyoruz günümüze, diyoruz ki her güçlü erkeğin arkasında güçlü bir kadın vardır, güçlü bir karakter vardır.
Bir kadın vardır. Evet.
Bu kadar arkasında durması, acısının en yoğun olduğu zamanda bile e, devletini ön plana alması, işte Türklüğün karakterleri zannediyorum buradan geliyor zaten. E, o gün de aynı şey, bugün de aynı şey hocam.
Evet, şunu unutmamak gerekiyor çünkü Romen Diyojen e, Anadolu topraklarından Türkleri silmek için yola çıkmadı. Romen Diyojen Merv'e kadar gidip Türkleri kıyamete kadar sonlandırmak için yola çıkmıştı. Ama hadise başka oldu.
Evet, burada da dediğimiz gibi gene bir kadının güçlü durması, acısını e, bir nevi sedir altına serip e, yoluna devam etmesinden kaynaklı. Teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık, dilinize sağlık. Evet, biz Çengelköy'de Keşkül Kafe'deyiz. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. Abone olmayı, e, yorumlarınızı yapmayı unutmayınız. Taklitlerimizden sakınınız. Görüşürüz.